Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda bu küçük tatlı tilki bebeğini yapıyoruz. Bunları Bulut Slime oyun hamuru ve sakız oyun hamurundan yapıyoruz. İlk önce bu turuncu rengiyle başlıyoruz. Ve tabii ki diğer renklerimizi de kullanıyoruz. Beyaz ve siyah. Şimdi turuncu oyun hamurumuz ile kafasını yapıyoruz. Yuvarlak yapıyoruz. Kulaklarını yapıyoruz şimdi. Biraz şöyle bastırıyoruz. Parça çıkarıyoruz şöyle. Ve şekil veriyoruz. Şimdi beyaz sakız oyun hamuru kullanıyoruz. Bastırıyoruz, eziyoruz. Böyle kenarına koyuyoruz bunu. Kenarına yapıştırıyoruz. Bunu isterseniz böyle bırakabilirsiniz şimdi. Kalan parçaları böyle saçlar olarak. Ve kulakların içindeki beyaz yerleri de yapıyoruz. Şimdi de burnunu yapıyoruz. Bunun için siyah renk kullanıyoruz. Ve tabii ki gözlerini. Gözlerini de küçücük siyah nokta yapıyoruz. Ay çok şirin bu arkadaşlar. Şimdi bedenini de yaptık. Kalan turuncu rengimiz ile böyle beden yaptık. Sizce nasıl olmuş? Yorum bırakın. Ama tabii ki kuyruğu da eksik. Şimdi kuyruğunu yapıyoruz bu turuncu renkten. Ve biraz beyaz karıştırıyoruz içine.
Ve şimdi kuyruğunu da yapıştırdık mı? Bebeğimiz tamam. Tabii ayaklarını da yapmayı unutmayın. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar. Sizce nasıl, yorum bırakın. Tilki bebeğimiz tamam. Tilki bebeği yapmak istiyorsanız kanalımıza bakın. Videolarımızı kaçırmayın. Abone olun. Hadi görüşmek üzere.